Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. İntihar edip ölen birisinin cenazesi kılınır mı? Cevap, alimler demişlerdir ki, intihar büyük bir suç. Dolayısıyla intihar edip ölenin cenazesine alimler, siyasi kimliği olanlar katılmamalıdırlar. Ki insanlar intihar edenin cenazesine bile filancalar gelmedi deyip intihara karşı mesafeli olsunlar. Eğer intiharın sonucu alimlerinde, siyasilerinde, meşhurlarında gelip cenazede taziye yaptıkları, namaz kıldıkları, dua ettikleri bir görüntüyle sonuçlanırsa, insanlara bari ben ölünce şöhretim olsun gibi bir reklam yapılmış olabilir. Bu yüzden normal Müslümanlar gidip intihar edenin cenazesini kılıp mağfiret dileyebilirler, dilemelidirler. Bu bir görev zaten. Ama alimler ve önde insanlar gitmemelidirler denmiştir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.